E K T V ve İmar Panosu nokta com'a hoş geldiniz. Ben Emre Kulcanay. Kahramanmaraş merkezli depremler on ilimizde büyük yıkıma ve çok büyük can kayıplarına neden oldu ve bu depremlerin ardından tüm Türkiye'de tüm vatandaşlarımız yaşadığı evi sorgular oldu. Bu binaları sorgularken bir yandan da yeni sağlam konut arayışına da girmeye başladı insanlar. Şimdi bu noktada biz yeni ev alırken eğer böyle bir düşüncemiz ve birikimimiz varsa yeni ev alırken e, neleri sormamız gerektiğini e, İstanbul Ataşehir'de, Kurtköy'de e, markalı projeler üreten e, genç bir müteahhite soracağız. Emre Maraşlı'ya soracağız. Emre Maraşlı, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Emre Bey, iyi yayınlar dilerim.
Sayın Maraşlı, depremden sonra konut duyarlılığı arttı. Herkes yeni ev peşindeki, zaten e, kiralar ve fiyatlar da buna eş olarak büyük bir yükselişte. Eğer e, ev almaya niyetlendiysek e, bu dönemde yeni evin sağlam olup olmadığını biz nasıl öğreneceğiz? Size neler sormamız gerekiyor?
Yeni evin sağlamlığı için şimdi bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra iki bin senesinde, iki bin bir senesinde doksan sekiz yönetmeliğimiz vardı, önceki yönetmelik. Ee, bu yönetmelik biraz e, kuvvetlendirilmişti. iki bin yedide bir yönetmelik çıktı ardından, daha da kuvvetlendirildi. yetmiş sayfalık bir yönetmelikti. Şimdi en son bir iki bin on sekiz yönetmeliğimiz var, üç yüz sayfalık. E, çok iyi bir yönetmelik. Japonya ile Amerika arasında böyle bir sert, e, kaliteli yönetmelik. Bir sürü mühendislik uygulamalarına sınırlar getiriliyor. Bir sürü önemli yenilikler var. Zemine bakış açısı çok önemli. Şimdi bu tabii bu yönetmeliklere yapılmasına göre kendimizde kendimizce bir sağlamlık kararı verebiliriz. Ama bunun dışında tabii e, şimdi iki bin on sekiz yönetmeliğiyle birlikte müteahhit karnesi de geldi. Artık herkes inşaat da yapamıyor. Ben şimdi çünkü şu bilgiyi verecektim. Diyecektim ki yani mesleği bu olmayan kişilerden bu işte para var diye girmiş olan çorapçı, fırıncı, işte ayakkabı imalatçıları bile var. Yani işte bunlardan bu işi yapanlardan ev almayın diyecektim ama artık o da kalktı. Gerçekten bir müteahhitten ev alabiliyorsunuz şu anda. E, tabii bunlar yeni yapılan evler için herkesin gönlü biraz daha rahat olabilir. E, çünkü özellikle İstanbul için söylüyorum, belirli bir deprem hassasiyeti var İstanbul'da. Müteahhit sınıflandırılması yapılırken içerideki mühendisleri beyan etmeniz gerekiyor. Yani evet var. Hani zaten patronun mühendis olması gerekmiyor mesela. İşte Hatay'da üzerine yıkıldı diye çok popüler bir bina var. Yüksek mimar, üstelik Mimarlar Odası Başkanıymış adam Hatay'da. Adam genel olarak içerideki kadron yeterli mi diye bakıyor. Zaten şunu düşünüyor, yani altmış bin metrekareyi bu kişi yapmışsa işte bunun belli ki bu işi yapabilecek kapasitesi vardır. Mimari ekibi bir araya getirme yetkinliği vardır diyor, diye bakıyorlar. Bence doğru bir yaklaşım. Yani her diploma da diploma değil. Şimdi bir de Ee, mesela ben B belgeli bir müteahhitim.
Evet.
Çok kıymetli bir belge bu. Ben bu belgemi hakkını vererek yapasım da geliyor. Çünkü bu devlet de bana burada kıymet vermiş oluyor. Ben bu belgemle daha sonra buradan çıkınca, bu işi sağlam yapınca yeni bir işi daha iyi yapmaya devam etmeye ta- ihtimalim var. Eskiden böyle değildi, şimdi adam vurgun gibi bir tane yapmış çıkmış. İşte bir tane proje yapmış, K D V avantajından orada faydalanmış şirketinin adına, bir daha da yapmıyor. Şimdi bunlar ortadan kalkacak. O adamın kimseye sorumluluğu yok. Ben mesela sattığım insanlara, yani klasik bir müteahhit e, sattığı insanlara bir sorumluluğu var. Kendi hakkında güzel dedikodu oluşmasını ister. Çünkü daha pahalıya satmak ister. Yani benim şimdi ev, bizim evlerimizin betonarmesi çok iyi. Bizim bölgemizdeki herkes evlerimizde güvenle oturuyor. Bu bizim için bir avantaj. Ama mesela ben şimdi iki tane projede para kazanayım diye üşengeçlik yapsaydım veya işte buna kıymet vermeseydim, o zaman hep bu dedikodu olurdu ve bir daha ev satamazdım. Yani bir kere ev alacağımız yerlerin yapımcısı müteahhit olmalı bence. Yani başka meslekten olmamalı. Konu tabii çok derin olduğu için, uzun bir konu olduğu için dağılıyor. Yani bunun zemini var, e, statik tasarımı var. Şimdi üç aşaması var abi. Bir, zemini analiz ediyoruz. İki, inşaat statikçiler buna göre bir statik proje yapıyor. Diyor ki bu zemine bu proje gider. Her türlü zemine proje yapılabilir gerekli statik verilirse. Ee, üçüncüsü de şimdi bu geldik bu projedeki şeyleri uygulamaya. Burada e, müteahhit kaçırabilir mi? Ona göre birisi olması lazım. Yani işte onu anlamanız lazım. E, veya işte o müteahhitle ilgili güzel şeyler konuşulması lazım.
Hı hı.
Evleriyle ilgili iyi deneyimler olması lazım.
Hangi belgeleri sormalıyız? Mesela ev alırken müteahhitten, yapımcı firmadan kullanılan betonun, çimentonun belgesini sorsak, inşaat demirinin belgesini sorsak, bunlar yapı denetim firmalarının gelip yaptığı denetlemelerin raporlarını istesek, bunlar olur mu? Yani verir mi müteahhit? Yer değişelim. Emre Maraşlı yer değişelim.
Tamam.
Ben müteahhitim. Sizin paranız var. Ev almaya geldiniz bana. Hangi belgeleri istiyorsunuz benden?
Bu sorunuzu ikiye ayırıyorum. iki bin öncesi evler için soracağımız sorular, iki bin sonrası evler için soracağımız sorular. Yalnız kaba inşaatının da iki bin sonrası başlamış olması lazım. Hani doksan altıda kabası başlamış, ikide teslim etmiş evi ben iki bin sonrası saymıyorum.
Hı hı.
Şimdi iki bin öncesi evler için hiçbir şey sormanıza gerek yok. iki bin öncesi evler yüzde doksan çürüktür. Ben buradaki yüzde onun nasıl çürük olmadığını ispatlamak istemiyorum. Yani bunu konuşup vakit kaybetmeyelim. Ne yapalım iki bin öncesi evler için? Güzel bir riskli yapı raporu alınsın. Riskli yapı raporu. iki bin öncesi çünkü bazı kooperatifler, bazı büyük siteler, bazı apartmanlar çok kaliteli yapılmış. Ee, adam iyi bir çimento kullanmış, iyi karıştırmış. Ama e, ben bunu söyleyince, bazen bunu deyince adam benim evim de öyledir. Hayır kardeşim, senin evin yüzde doksan çürük, bir bunu bil.
Bunu iki bin öncesi evler için riskli yapı raporu alınacak artık. iki bin öncesi ev almak yok. Riskli yapıyı yapsınlar, beton kalitesine baksınlar, demir demirin kondisyonuna baksınlar, hali hazırdaki paslanmış mı, paslanmamış, paslanmamış mı? Ee, e, zaten demir kondisyonuna bakarken kolon kirişlerin bağlanma tarzlarına da bakıyorlar. Hani nasıl bağlamış? İşte etriyeleri tam bağlamış mı? E, tam doğru doğru aralıklarla koymuş mu? Bununla ilgili de bir fikir ediniyor. Zaten riskli yapı firması sana diyor ki kardeşim evin sağlam, rahat olabilirsin diyor. yüzde doksan beş çürük çıkıyor. yüzde doksan beş. Vay burada işte müteahhit oturuyormuş. Vay burada işte betonu dökerken kayaları kıramamışlar. Bunları hiç dinlemeyin bile. iki bin öncesinde bu kaya kırıyormuş, maya kırıyormuş, e, müteahhit oturuyormuş. Bunların hiçbir manası yok. iki bin sonrasında da yok. iki bin sonrasında vizyon değişti. İstanbul için söylüyorum mesela. Maraş'ta değişmemiş görüyoruz bazı yerlerde yani. Bize burada belediyeler beton dökerken geldiler başımıza kutulardan örnekler aldılar. Belediye bu işe önem verdi iki bin sonrası. iki bin sonrası hazır beton denen bir şey çıktı. Yani bir mucize bizim sektörümüz için. iki bin sonrası bana soruyor, iki bin üç yapımı ben karot aldırayım mı? Hiç boşuna aldırma. C yirmi beş döküyorlardı. O sana olmuştur zaten C otuz iki, C otuz olmuştur. C otuz klasmanına gelmiştir. Yani dayanımı otuz iki e, tonuna kadar kaldırıyordur işte desimetre küpte falan. otuz iki ton taşıyordu galiba. Niye? Çünkü mesela hazır beton öyle bir şey ki koyduktan sonra mukavemeti de artıyor. C yirmi beş döküyorsunuz, C otuza çıkıyor. Bir, bir kademe yükseliyor. Gerçekten bizim işimizi çok kolaylaştıran. Yok işte içine su döküyorlarmış da bilmem ne. Yani ben bunu çok rastlamadım. C on sekize kadar düşüyormuş da değeri. Ben bunu da çok bana mantıklı gelmiyor. Bu böyle yapılabilecek bir şey değil çünkü bunu yapmamak lazım. Ee, iki bin sonrasında neye bakıyoruz? Demir, e, betonda bir genelde kaçma olmuyor. Ama biz betonun iki bin sonrası e, böyle mesela iki bin yedi iki bin ona kadar olan binalarda ya ben illa baktırmak istiyorum. Binamın üzerinden on beş yıl geçmiş diyor. Ben de diyorum ki o zaman bodrum katlarda kolona denk gelmeyen, taşıyıcı olan kolonlara denk gelmeyen perde duvarlar olur. Yani böyle mesela kolon yanda e, biliyorsunuz kolonun ne olduğunu, binayı taşıyor. Ama bir de perde duvar olur. Perde kolon veya normal kolon değil. Perde duvarlar genelde beton dökülür. Çünkü bu arkada toprağa taşıyor. Bodrum kata indiğimizde. Öbür tarafı bunun toprak. Toprak tuğla duvarla taşınamayacağı için. Yalnız bu perde duvarlar hem demir bağlanırken hem de beton dökülürken aynı anda dökülür. Bütün kat aynı anda. O kolonla da aynı anda dökülür. Biz şimdi kolonun içindeki betona bakmak istiyorsak perde duvardan bir karot alacağız. Demire denk gelmeyen yerinden. Burayı sonra çok uygun sıvalar var. Bu tekniğine uygun. Bunu geri dolduracağız. Bunun betonuna bakın. iki üç tane de riskli olmayan kolonlardan sıyırıp demiri doğru düzgün bağlamış mı? Veya sensörleri var. Etriye aralıkları düzgün mü? on beş santimde bir mi? Şimdi biz bir yere gidiyoruz. Yeni bina otuz santimde bir etriye yapmış. Bina az katlı diye. Kafasına göre ne gerek var demiş.
Bence o binanın o durumda performans analizine girmesi lazım. Yani deprem o yeni demir yapısının yüklenip, zayıf anlarına yüklenip tekrar bir deprem analizi yapılması lazım. Eksiği varsa kuvvetlendirilmesi lazım. Demirle betonuna bakarız. Ondan sonra fazla bir şeye bakmaya gerek yok. Yani e, zeminine çağırın, zemin etüdü yaptırın bir baştan diyeceğim. Ağır maliyet. Daha genelde daha pratik sorular istiyor insanlar bizden. Yani bunu yapamazsınız ama bütçeniz varsa bir zemine de baktırın. Bahçeye bir sondaj atsınlar. Zemin raporu belediyenin iki bin sonrası her projenin zemin raporu belediyede var. Onunla uyumlu mu ona bakın. Müteahhit bir şey yap, bir problem yapmış mı diye. Bunun dışında biz yeni binalarda yıkım beklemiyoruz. Şimdi benim insanlarda bir hezeyan var. Şunu unutmayalım. Antep'te, Maraş'ta Emre Bey, yıkılan yıkıntının, ölümün sorumlusu eski binalar. Yeni binalar o bütün ihmallere rağmen yüzde bir. Yeni binaların da yüzde biri yıkılıyor. Bütün yıkılan binaların da sadece yüzde biri yeni bina. Yani her anlamda problemin yüzde doksan
Bakan Murat Kurum da söyle Bakan Murat Kurum da söylemişti değil mi bunu? Hep e, yıkılanların e, çok büyük çoğunluğu doksan dokuz öncesi yapılar diye belirtmişti.
Tabii. E biz ana problemimiz insan öldürenle hala eski bina. Bu yeni kanun bir şeyler yapmaya çalışıyor. İnsanların tabii bir eski binayı yenilemek de bütçe. Şimdi ben devlet yanlısı veya devlet karşıtı falan konuşmak istemiyorum. Devletin şu anda bizim işimizle alakalı her şey tam. Dünyanın en iyisiyiz Japonya'dan sonra. Mühendisimiz ucuz. Her yerden mühendislik hizmeti alabilirsiniz. Geoteknik mühendisliği hizmeti alabilirsiniz. Statik mühendislik hizmeti zaten alıyorsunuz her şey için. Mühendisimiz tam. Her yer elini sallasam inşaat mühendisine çarpıyor. İyi mühendislerimiz çok iyi var. Ee, kanunlar mükemmel. Vergi uygulamaları mükemmel. Gel ev yap, vergi, beş kuruş vergi ödemezsin. Bir tapu harcı ödersin. E, hal böyleyken niye dönüşemiyoruz? Vatandaşın parası yok. Vatandaşa evini dönüştürecek bir ser, hükümet burada çok kuvvetli işler yaptı bu konuda. Ama vatandaşa servet kazandırıp hiç kimse o evlerde seve seve oturmuyor, merak etmeyin. Adam kendini inandırıyor mesela. Çünkü kendini inandırmasa iki milyon lira ödemek zorunda yenilemek için.
Tabii.
Esas problem burada. O yüz bin kişi ölmüş, elli bin kişi ölmüşse elli bin kişi fakirlikten öldü. Bu işin yapılamamasından veya bir vergi probleminden dolayı veya bir kanun probleminden dolayı asla ölmedi.
Konut satışından sonra müteahhitin sorumlulukları neler? Binanın e, denetlenmesi, yasal sorumlulukları var mı mesela? Bina denetimi, kontrolü ve gerekirse güçlendirme yapmak gibi bir yasal zorunluluğu var mı?
Konut satışından sonra müteahhitin bir sorumluluğu yok. Ee, yani on yıl boyunca yani kaba yapısının bu işe sağlam yapıldığı dışında bir sorumluluğu yok. Yani siz kolon keserseniz müteahhit buna gelip müdahale edemez. Yani tabii bir savcılığa suç duyurusunda bulunur. Zaten suçtur bu. Ama e, açık konuşalım. Yeni binalarda kolon kesen yok.
E, çünkü yeni bina
O bilinç oluşmaya başladı diye düşünüyoruz. Özellikle on yedi Ağustos'tan sonra.
yok, var eskiden. Öyle çok hezeyan yapıyorlar. Sosyal medyada falan ıvır zıvır. Yani çok nadir, münferit olaylar. Yani şimdi bugün ben yeni bina teslim ettim.
Hı hı.
Ben kimseyle hiçbir şey konuşmama gerek yok. Onun altındaki dükkan o kolonu kesemez. Yukarıdan inletirler. Ne demek kardeşim, hangi yüzyıldayız? Kolon mu kesilir diye. Yani bunun e, sosyoekonomik sınıfla da alakası yok.
Tabii.
Her sınıftan hiç kimse kolon kestirmez yeni binasında. iki bin sonrası bir binada bir kolon kesildiğini ben düşünemiyorum. Ama bazen ne oluyor? Bazen işte bu kolonlara karot atıyorlar, küçük delikler açıyorlar, işte boru geçirecekmiş, bilmem ne geçirecekmiş. Bunlar yakalayabiliyoruz. Bunlar iyi değil ama zayıflatıyor binayı.
Hı hı.
Ana problemlerimizden değil. Ee, binanın yapı denetimi binadan on beş yıl boyunca sorumlu. on beş yıl boyunca kontrol ediyor binayı. Yani binanın aslında kontrol ediyor dediğim projesini e, müellif yani hala. Ama ondan sonra on beş yıldan sonra bir testler yapılabilir binalara. İşte binanın kondisyonu ne alemdedir, demiri ne alemdedir, betonu ne alemdedir bir yapılabilir. Şimdi kiracı veya ev alırken ne evrak isteyebiliriz? İskan, statik isteyebilirsiniz, statik raporunu isteyebilirsiniz ve zemin raporunu isteyebilirsiniz. Bundan hiçbir şey anlamazsınız. Bunu mühendis birine göstereceksiniz. Mühendis diyecek ki, aa diyecek burası arkoza oturmuş veya işte burası diyecek e, kirli kuma oturmuş ama zemin kuvvetlendirme yapılmış. Yani projede öyle gözüküyor. Size böyle bir yorum yapabilir. Veya inşaat mühendisi şunu diyebilir. Ya bu, bu evrakları yapmışlar ama bunlar sanki biraz özensiz hazırlanmış. İyi bir mühendisle hazırlanmamış. Bir daha düşün diyebilir size.
Hı.
Ee, bu sonuçlar çıkabilir. Bunun dışında siz bir şey isteyemezsiniz. Ee, yani ne diyebilirim? Yapacak bir şeyiniz yok. Tamamen tekrar risk analizi, tekrar performans testi yaptırmanız lazım. Bundan hiç bahsetmiyorum bile. Aşağı yukarı yüz elli bin lira bir performans testi. Binanın yarısı diyecek, kardeşim diyecek, benim binamın her yerini niye soyuyorsun? Niye karot alıyorsun? Ben evde falan evinizin içinden karot alınması lazım her kattan. Bunu niye yapıyorsun diyecek. Zaten bunu yaptıramayacaksınız. O yüzden o konulara girmiyorum bile. Evi alan kişiler evini doğru düzgün kiralamak istiyorsa statik belgesinin örneğini, işte e, zemin etüdünün bir örneğini site yönetimine bırakılsa, oralardan alsa veya işte onun bir kopyasını çıkarttırsalar, orada isteyen geldiğinde okusa, e, belki bu kanunla birlikte kredi verilen evlerde hiç değilse eksper raporlarına belki bu hususlar eklenebilir. E, tabii yine bir şey söyleyeceğim. Bu evraklara bakacağız ama bu evrakların hepsi geçer evraklar. Yani zaten geçer verilmiş evraklar. Bunları tekrar kontrol etmenin anlamı yok. Bunlar mesela iki bin üç senesinde e, adam belediyeden bunların onayını almış. Belediyeci altına imza atmış. Demiş ki bu uygundur. E, bu evrakları sadece teyit etmemiz lazım.
Binaya pek, yeni binalara güvenmek dışında çok fazla bir seçenek kalmıyor, kalmıyor yani.
Evet. Emre Maraşlı, çok teşekkür ederiz. Ee, bu değerlendirmeleri, bilgileri, yorumları bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim Emre Bey. Severek takip ediyoruz sizi.
Teşekkür ederiz. Sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ve sosyal medyada da bulun bizi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.